Evet arkadaşlar. Burada sekiz tane kanino var. Şimdi Yaman ona iki tane de eklem destekleyici bir tane daha hap veriyorum. Şu şekilde göstereyim. Şöyle iki tane hap, bir tane balık yağı. Bakın şimdi. Yaman gel. Yaman. Bakın şimdi nasıl bir dakikalık ediyor. Siz de izleyin. Gel oğlum. Gel. Yaman. Bakın arkadaşlar. Normalde hapı ağzına yutturuyordum ama Yaman kendisi yemeye başladı. Memo oğlum. Gel. Sezar da arkadaşlar günden güne büyüyor. Oğluşum. Ayı. Uf. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu baboş? Ne oldu baboş? Ne oldu? Şu. Yaman arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Gitgide maşallah büyüdü. Onlar için de yıkayacağım, güzelce bir banyo yaptıracağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.